Sino! Acep bu sene kaç para eder bu pamuk ya?
Ulusu çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmak da gerekiyor.
He? Pamuk, pamuk!
Bunun için ard arda devrimler yapılıyor.
Elçi 1 lira demişti ama ben inanmamışım.
Ulusla yöneticiler bu bakımdan dur durak bilmeden çalışıyorlar.
Geçen sene de öyle dedilerdi, 60 verdiler.
Cumhuriyetin kurulduğu yıllarda gerek genel giyimde, gerek başa giyilen başlıklarla birlik yoktu.
Hey Ramo, Ramo! Sen ne deyin Ramo?
Eski Türkler başlık olarak Selçuklu ve Osmanlı
Ben bilemem.
Hükümet bilir doğrusunu.
Türkleri ise çeşitli ve renk renk serpuşla dolaşırlar.
Cevher! Bu sene pamuk en birinci yaşadım.
İkinci Mahmut zamanında ise askerlerle memurlara fes giymeleri emredilmiş.
Şükür Allah'a şükür.
Giyim konusunda bunun dışında bir kural yoktu.
Baksana, kımıl kımıl.
Fes genellikle kırmızı kıllardan yapılır.
Sahibi düşünsün, sana mı kalmıştır?
Takke şeklinde olup arka tarafından siyah bir püskül sarkar.
Öyle deme. Bereketi boldur, parası da boldur.
Askerlerle memurların Osmanlılar devrinde fes giymeleri yanında halkın çeşitli sınıfları diledikleri biçimde kavukla dolaşıyorlar.
Koşun, sinema geldi, sinema! 25'e, 25'e! Bedava! Koşun, sinemacı geldi, yeni filmlerim var! Acele etmen, ha! Ha. Cılar kabile, rüzgar gibi geçti, Yusuf ile Vehbi, Ümmü'yle Gülsüm, Kıbrıs'a giden cetler, haydi! 25, 25, sırayla! İstediğin sengini getirdim kurban.
Sağ olasın babam, ne halsın?
Ne olsun, tarla tarla geziyoruz işte. Hadi, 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 Tarzan da geldi, Tarzan da geldi. Vahşi Afrikalılar. Laurel ile Hardy, Laurel ile Hardy de var. Charlotte, Charlotte, haydi. Eferin oğlum, eferin torun, eferin. Hadi, hadi. Diler kable, rüzgar gibi geçti, bir daha gelmez. Eferin emmi, seynine doyum olmaz. Hadi gelin, 25'e, 25'e, 25'e. Yavaş olun çocuklar. Hepiniz seyredeceksiniz. Acele etmeyin, yavaş yavaş, sırayla, sırayla. Gelin 25'e, 25'e.
Bu hangisidir? Bu işte, bu gördüğün var ya, bu Amerika Dışişleri Bakanı'dır, Kissinger. Dün işte dün Turan Güneş'le görüşmüş Kıbrıs için. Ha.
Hadi hadi bakalım, hadi. Hadi bakalım.
Getir hadi.
Hadi hele. Hadi. Hadi. Hadi bakayım.
64. Hadi kaldırın, kaldırın bunu.
Çek hele, çek çek.
Kantar boş kalmasın!
Ver bakayım ha. Hadi hadi hadi.
Koy hele koy.
Gel lan bakma.
Getir bakayım elinde. 56.
Hadi bakayım çek yine para ver. Çek, çek şunu.
Sallamayın bana kıpraşın! Hadi hadi! Hadi çabuk ol hadi! Aç şu boşluğa doğru, boşluğa doğru. Aha getir yavrum, getir koy kantara. Hadi hop! Aha!
86.
86 mı?
86.
Hadi yükle. Şehmuz çabuk ol!
Kimin bu?
Cevherin.
Hele Ramo! He. Gel hele, şu benim hesaba bakıver bir. Aha.
Ne kadar?
Yaz hele. 63 1.
63 1.
76 1.
76 1.
83 1.
83 1.
Pamuk taban fiyatları belli oldu. Yapılan açıklamaya göre bu seneki pamuk toplama fiyatları kilo başına 150 kuruş olarak hesaplanmıştır. İşçilerin toplama ücreti olarak kilo başına alacakları bu fiyat herkeste derin bir sevinç ve derin bir mevzuat yaratmış bulunmakla beraber falan filan olmuştur. Ama bakayım dur, ne yazıyor burada? Lo, ben okuma yazma bilirim, ha? <laughs>
Eşeğoğlu eşek!
Yavaş gidiyorsun ha.
Yavrum, çökerttin arabayı.
Bu sene pamuğun çok, bir tane daha alır. Lan sinek, seferberlik arkadaş gibi elime ayağıma sarılıyor.
Kaç gündür tarladalar, yavaş çalışıyorlar.
Ne etsinler ağam, avara kaldıkları yok.
Oyna ha.
Ne diyorsun yavrum?
Bir şey dedim yok, canın sağ olsun.
Darılma yavrum, yarın bugün yağmurlar başlarsa...
Kötü olur.
Osman!
Buyur ağa.
Yarın makas tarladan başlasınlar. Elçi sen de hadi.
Evet. Sino! Halimiz ne ki? Ne yazar gazete?
Bir şey yoktur. Biz Kıbrıs'a çıkmıştık ya, Magosa'dan bahsedilir.
La onu bilirim. Var mıdır pamuktan haber?
Yoktur. Gazeteler onu yazmıyor.
Bilirsen, çiftçibaşı has adamdır.
Başım gözüm üstüne. Ne diyeceksen de.
Beyaz kızı eve hizmete ister, der ki, yevmiyesini en birinci veririm.
Ağam!
Bu sıcakta pamuk da toplamaz hem, rahat eder.
Bilmir misin bizde böyle bir adet yoktur. El yerinde namusumuzun ne işi var? Yeni icat mıdır bu? Tövbe tövbe, Ramazan'a girerken.
Benim başımdaki dert bana yeter. Bir de beyaz evde hizmete. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşeğin yine o bak beyaz evde olacakmış. Yok mudur ev? Adetimizi bilmezler mi bunlar bizim de? Haydi kız haydi sen de eğlenme gayrı çabuk haydi. Allah Allah ya bu ne biçim laftır.
Cevher bir hal mı var?
Git la git. Halı ne ki? Bak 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 evdeci olacakmış. Bak dediği şeye bak.
Nedir ki, ne olmuştur?
Bizi bilmez tanımazlar mıdır ki? Bizde hizmete kız vermek yoktur. Elçinin yaptığı iş midir? Beyaz çiftçi başın evinde kalacakmış, hizmetini görecekmiş. Namusumuzu kiraya mı vereceğiz, ele mi düşüreceğiz? Borcumuz vardır diye adetimizi mi bozacağız, boyun mu eğeceğiz?
Aklını ne yaptı bu herif? Namusumuza mı dokunacak?
Nasıl dokunabilir? Yok dedim ona, kabullenmedim.
Yok diyeceksin ya.
Geldi, sinemacı geldi. Hadi yeni filmler geldi, yeni filmler geldi. Duralım şöyle çekil hele.
Dur bakayım ben bakacağım küçük.
Haydi başlıyor, başlıyor 25'e, 25'e. Ağaçtan ağaca atlayan Tarzan filmleri. Hadi gelin 25'e, 25'e.
Açık film yok mu açık?
Get lan işine get.
Ne taraftan abi?
Bakırsız ağanın tarlasından. Bir takım adamlar gelmiş, haklarını almak istiyorlarmış.
Nasıl yani? Anlamadım ağam ben.
Haklarını besin o. Toplanıyorlar işte, toplu bir vaziyette.
Hak mı?
1 liradan almak istiyorlar.
Bakırsız ağanın tarlada ha?
He ya na, bakırsızların tarlada.
Yani belli oldu mu ki orada?
Daha belli değil. 1 lira olacakmış. Öyle söylüyorlar. Zaten hükümet de karışık. Sizin ücret belli mi?
Belli değil.
Belli olması gerekme mi?
Ey bizi eğiten, geliştiren Allah'ımız! Sana kuşkusuz inandık. Günahlarımızı bağışla, bizi ateş cezasından koru. Bu sözleri iyilik yolunda sıkıntılara katlanarak, sabrederek, dürüst davranarak, ibadet